Balık burcu ile Kova burcu arasındaki ilişki uyumu ilginç bir kombinasyondur. Balık duygusal ve sezgisel bir burçken, Kova daha mantıklı ve bireysel değerlere odaklanan bir yapıya sahiptir. Bu iki burcun birleşimi, duygusal derinlik ve entelektüel iletişimi harmanlayabilir. Balık, Kova'nın özgürlüğüne ve bağımsızlığına saygı gösterirken, Kova da Balık'ın romantik ve hayalperest dünyasına hayran kalabilir. Kova, Balık'ın duygusal yanını besleyebilirken, Balık da Kova'ya duygusal bir derinlik katabilir. Ancak her iki burcun da farklı yaklaşımları ve ihtiyaçları olduğu için zaman zaman anlaşmazlıklar yaşanabilir. İletişim ve anlayışın önemli olduğu bu ilişkide Balık'ın sezgisel yaklaşımı ile Kova'nın analitik düşünme biçimi birbirlerini tamamlayabilir. Duygusal yoğunluğun öne çıktığı anlarda Kova'nın mantığı denge sağlayarak ilişkideki sorunların üstesinden gelinmesine yardımcı olabilir. Sonuç olarak Balık ve Kova burçları arasında uyum, her iki tarafın da farklılıklarına saygı duyması ve birbirlerini anlamaya istekli olmaları durumunda oldukça güçlü olabilir. Bu ilişkideki anahtar, açık iletişim ve ortak hedeflerdir.